İslami görünüyorsun ama sattığın Brahmanizm. Allah'la insanı aldatmak diye ayet var demiştim değil mi arkadaşlar? Efendim astral seyahat, efendim işte şöyle böyle. Cennet cehennem yok, insan kendi cennet cehennemini yaratır. Kur'an öyle demiyor ama. Resmen yakıcı ateş var diyor. Cennet var diyor. Ve akıllarla tezahür edemezsin diyor. Senin bildiğin dünya nimetlerine benzemez diyor. X hocaların çıkıp böyle efendim orada 70 erkek gücünde olacağız. 70 tane de huri verilecek. Tövbe estağfurullah. Orası kardan mugayil bir hane mi? Allah'ın huzurundasın be adam. Nurun ala nur yerlerdesin. Cennet dediğin mekan da nur. Sen de bir ruhsun. Ne cinsiyetin var, ne önün ne arkan ne defe hacet yapacak yerin. Nasıl olacak? Allah tekrar yaratacak, insan olacaksınız orada hurilerle. Hasbinallah ve nimel vekil. Sen hurinin ne demek olduğunu bilsen böyle konuşmazsın. Ya da biliyorsun da giydiğin kisve İslami görünüyor ama içinde Yahudi kardinallerin pisliği var. Biz biliyoruz arkadaşlar bu kişilikleri. 70 huriymiş. Efendim Peygamber Efendimiz 100 erkek gücüne sahipti. Nerede gördün, kamera mı koymuştun oraya? Nasıl bir hikayedir bu arkadaşlar ya? Yahudi pisliklerini alıyorsunuz, İslam'a empoze ediyorsunuz. Bunların da bu şıhlar, şeyhlerden sonra bu New Age'çilerin doğması da normaldir tabii. Adamlar şıhlara, şeyhlere tabi oluyor. New Age'çiler gelince de hop kayıveriyorlar oraya. Normal şeyler bunlar. İnsanlar ne yapacağını şaşırdı. Kur'an'ı koy rafa, aman kimse ellemez. Rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün söylediği gibi. Kur'an'ı okusalardı tabii ki bunlara inanmazlardı. Ama yanlış tercümeler de var tabii içerisinde. Kaldı ki işte Elohimler, Meleği Alalardır, Anunnakilerdir, Galaktik Federasyondur diyen, sözde alim görünen, modern alim kisvesinde görünen bir takım araştırmacı yazar beyefendilerden de daha önce bahsetmiştim. Asıl kimliklerini, neye hizmet ettiklerini de dile getirmiştim. Kur'an'ın aslını asla bozamıyorlar. Meallerini kendi kendilerine ürettikleri ayaküstü tefsirlerle Kur'an'ı değil, İslam inancını bozmaya çalışıyorlar. Kaldı ki Kur'an'ı bozacak güçleri de yok. Çünkü Kur'an değişmez bir gerçektir. Ve ben diğer videolarımda onlara Kur'an'ın özünden cevaplar verdim ve tüm teorilerini de çürüttüm değerli dostlarım. Bundan önceki videolarımda izlemiş olmalısınız. Evet, devam edelim değerli dostlarım. Az önce belirttiğim